Merhaba bakkal abla.
Merhaba.
Benim adım Elif Nil. Ben alışveriş yapmaya geldim.
Memnun oldum.
Ne alabilirim? Bakayım.
İstersen okul <clears throat> Tamam, işte burada.
Şeker alabilir miyim?
Ne istersin?
Sarı.
Limonlu al bakalım.
Evet, limonlu.
Yalnız şimdi senden uyarayım. Bu çok ekşidir. Birincisi.
Ne kadar abla?
10.
5 lira olur mu?
10.
Lütfen 5 lira olur mu? Lütfen 5 lira olur mu?
Tamam, senin için 5. <clears throat>
Şekerimi ver. Şekerimi ver.
Al bakalım. Ama söylediğim gibi bu çok ekşidir. Haberin olsun.
Ay. Ay. Çok ekşi bu. Bu çok ekşi ama söylemedin.
Ya ben sana söyledim.
Söylemedin.
Abla söyledi mi?
Çok ekşi bu. Çok ekşi. Ay, ben bunu istemiyorum.
Ben sana dedim ilk başta.
Payamı ver. Payamı ver. Payamı ver.
Artık
Seni şikayet ederim. Payamı ver.
Tamam. Al paranı da al. Yeter ki gitsin be ya.
Şu mavi olan hangisi?
Böğürtlenli.
Versene onu. Alabilir miyim?
Yalnız Tadı biraz karaduta benzer.
Tamam.
Haberin olsun.
5 lira olur mu?
20.
5 lira olur mu?
Tamam. Allah'ım burada başında
Şekerimi ver. Şekerimi ver.
Al. Yalnız baştan söylediğim gibi biraz tadı karaduta benzer.
Al.
<clears throat> Ne oldu? Dişin mi çıktı?
Al.
Çocuğun dişi mi çıktı?
Çok şey bu. Kaya dut gibi.
Ya ben sana dedim ya ilk başta.
Kaya dut gibi dilim mavi oldu. Bakar mısın dilime?
Al paranı.
Dilime bakar mısın?
Paranı al.
Sen söylemedin ki. Söylemedin ki.
Söyledim.
Söyledi mi? Söyledi mi? Kameracı söyledi mi? Söyledi mi? Hiç yardımcı olmuyorsun ama. O zaman şu rengini bilmiyorum ben onun. O şundan ver.
Portakal mı?
Heh, onu ver.
Al bakalım. Al bakalım.
5 lira olur mu?
30 TL.
5 lira olur mu?
Tamam.
Ay bu güzelmiş. Ay, her tarafına sürünce böyle çok güzel oluyor.
Başka bir şey ister miydin?
Ay. Ay emzik istiyorum.
Tamam.
O emzik benim.
<clears throat> Al bakalım. Bu da 20 TL.
Tamam. Bunu hesabıma yazabilir misin?
25 TL.
Tamam, kabul ediyorum. Annem ödeyecek. Ay.
Hocam bakar mısınız? Bu çocuk var ya bu çocuk. Annem babam ödesin diyor.
Al. Annem gönderdi.
5 lirasını verdi. Bana 20 lira daha vermen gerek.
20 lira daha vermem gerek. Dur anneme sesleneceğim. Anne! 20 lira daha gönderebilir misin? Al.
Bu 10 TL. Bir tane daha 10 lazım.
O 10 euro canım. 10 euro canım. Şimdi bana üstünü ver.
15 TL oldu. Bir tane fazla yapman gerek.
Al canım. Ben şuna bir şey almak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şu kitabı alabilir miyim?
Tamam. O birazcık pahalı. Lirasını söyleyeyim mi?
Şu kitabı alabilir miyim dedim sana.
Bu 65 TL.
Anne! Anne! 65 TL verir misin?
Bu ne?
Yeterli olur mu? Şu kitabı bana verir misin?
O zaman bizi kırtasiye satın alırdın. Maalesef.
Anne biraz abarttın sanki.
Ne o ne o ne o ne ne ne.
Kitabımı alabilir miyim? Kitabımı alabilir miyim?
Önce 65 lira vermen gerek.
Az önce ben sana bir servet ödedim ama.
Ama sen 25 lirayı vermiştin.
Ay, ay.
<laughs> Bu ne?
Kitabımı alabilir miyim?
Bu ne şimdi?
Ya kitabımı alabilir miyim dedim sana.
<laughs> Ya hocam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Allah?
Ama sinirlendiriyorsun beni.
<laughs>
Kitabımı alabilir miyim dedim lütfen.
Tamam bak şimdi. Şimdi bak ben önce ben şimdi 65 lirasını alayım.
Ay. Ay.
<clears throat> Tamam dur. O zaman sen çocuk olduğun için sana 200 TL veriyorum. Borç.
Burası daha eğlenceli.
<laughs> Al bakalım 200 TL borç sana.
Teşekkür ederim kitabım için. Şimdi kalan payayla bunu bana okuyabilir misin? Al. Bunu bana okur musun?
Maalesef ben sadece satış yapıyorum efendim.
Okuma yazma bilmiyorum ama ben.
Anne, anam baban okusun, tövbe tövbe.
Çok kötüsün ama. Çok kötüsün. Bak şu numaralı bakışım var ya. Şu numaralı bakışımla onu okuyacaktım bana.
Emziğini de alayım. Emziğini aldım.
Bak 3 numaralı bakışım. Bak etkilendin mi?
Hayır. Bu gidişle 200 liranı da senden alacağım. Haberin olsun.
Fenalık geçireceğim. Ben uyumaya gidiyorum. İyi akşamlar çocuklar. Uyumaya gidiyoruz biz. Ay.
Kitabı alayım. Bay bay.